Günde yüz rekat namaz kılabilirsin. Bana ne? Ben yüz rekat namaz kılabilirim. Sana ne? Hiç kılmayabilir filanca. Sana ne? Sen neye bakacaksın insanlar arası münasebetlerde? Çeki ödüyor mu adam çekini, senedini? Aldığı işi yapıyor mu? Sana telefonu açıp verdiği sözü yerine getiriyor mu? Yani adam şahsiyeti ve haysiyetiyle dürüst mü, kancık mı? Kancık ama namazını kılıyor. Yok efendi, öyle bir şey ya. O namazı lanetliyor Kur'an. Kur'an'dan alın bunu. Bırakın öyle onun bunun edebiyatını. Kur'an'dan alın bunu. Bu derdin çaresi Kur'an'dan ancak çıkarılacak ilaçla bulunur.